T V otuz yedi ve Haber otuz yedi ekranlarından herkese merhaba. Şu anda Tosya Belediyesi'nin yapmış olduğu aşure ikramı ile beraberiz. Cumhuriyet Meydanı'nda tüm Tosyalı hemşerilerimize aşure ikramı yapıyorlar. Toplamda beş bin kişilik aşure ikramı olduğu söyleniyor.
Şu tarafta mı?
Şu anda gördüğümüz kadarıyla üç kazan aşure mevcut burada. Yani sayı olarak beş bin kişilik olduğu söyleniyor. İnsanlardan, Tosya halkından yoğun bir ilgi mevcut. Burada görebiliyoruz. Merhaba. Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan parkta aşurelerini alan herkes oturarak hem güzel havanın hem de aşurenin tadını çıkarmaya başladı. Merhabalar, afiyet olsun. Bize duygularınızı anlatmak ister misiniz?
Efendim,
Duygularınızı anlatmak ister misiniz bizlere?
aklına gelene, düşürene, emeğe geçenlere Allah razı olsun. Ölenlerin canına değsin. Bak şu milletin davetine bak. Başka ne diyeyim?
Aşureyi nasıl buldunuz peki?
Aşure çok güzel. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
İçinin bazısı az pişmiş. Ne yapıyor?
Burada da yine aşure ikramı var. Sadece tek bir bölgeden değil, yoğunluk olmaması adına farklı bölgelerden aşure ikramı yapılmakta. Gelen herkese istediği kadar aşure ikramı yapılıyor.
Emel'in odasında olabilir. Sen oraya bırakıver.
Tamam, haber.
Ya gelirdin mi? Gel şuraya ana. Sarı mı? Sarı mı? Bu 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 ha maşallah kepçede.
Ne gibi?
Bu bu bu.
Evet.
Onu da dedim, reis orada mı dedim, orada kademede oturuyor. Gidin.
Biz de zaman çalıştık ya.
Merhabalar, afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Bize duygu ve düşüncelerinizi söyleyebilir misiniz acaba?
Uzun ömürler versin yavrum sana. İyi günler gör.
Amin. Aşureyi nasıl buldunuz?
İyi buldum yavrum, çok iyi buldum. Yedim mi iki kase yedim.
Afiyet olsun.
Ölenlerin cennet değilsin.
Hasan Hüseyin'in cennet değilsin Allah. Hasan Hüseyin'in ruhuna gitsin. Yapanların ellerine kollarına sağlık olsun. Hepsinden Allah razı olsun.
Amin.
Yapandan, sebep olandan Allah razı olsun canım.
Bırak. Bunu hadi be, telefon hadi be. Bize söyle teyze gel. Gel, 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 yap. Ben de, ben de dedim. Nasıl olursa gideriz. Nasıl olmayınca bir şey olmaz. Hepsine yetiyor yani.
Geçen de daha hiç tadı.
Afiyet olsun. Aşureyi nasıl buldunuz acaba?
Gayet güzeldi. Teşekkür ederiz belediye.
Bizim yok, beş yok. Bizim buradan alayım ben.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Aşureyi nasıl buldunuz acaba?
Çok güzel. Allah razı olsun sebep olanlardan. Kimin emeğe geçtiyse yapan ustalarımızın eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çöp atsa daha iyi ya.
Çöp atın. Var, ana usta yapma bak. Çöp arabası burada, buraya atsınlar, yere atmasınlar.
Evet, yerlere atmayın, çöp arabası burada. Evet, çöpleri yere atmayalım. Herkes getirsin arabaya. Bak hep buralarda. Olur mu?
Kolay gelsin abi.
Al da gel.
Kolay gelsin. Aşure ikramı ne zamana kadar devam ediyor acaba?
Bir saate biter herhalde.
Bir saate, tamamdır. Teşekkür ederiz.
Vereceğim teyze. Gidelim abla.
Aşure ikramının bir saat daha devam edeceği söyleniyor. Şu anda burada beş bin kişilik aşure ikramı mevcut. Tüm Tosyalı hemşerilerimizi bu alana davet ediyoruz. Yerimiz Cumhuriyet Meydanı.
Kastamonu ve Tosya'dan haberdar olmak için, gündemden geri kalmamak için web sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayınız. tosya haber otuz yedi nokta com ve haber otuz yedi nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.